Ben Selçuk. 9 yaşındayım. Bu görmüş olduğunuz sınıfın başkanıyım. Peki bu sınıfta neden senden başkası yok diye soracak olursanız, çıkış zili çalınca tüm arkadaşlarım koşarak çıktılar da ondan. Evet, koşarak çıktılar. Ben de yalnız kaldım işte. Öğretmenim ise hazırlanmak için öğretmenler odasına gitti. Ama öğretmenim koşmadı. Yürüyerek gitti. Bana da kimseye vermediği bir ödev verdi giderken. Her gün böyle olur. Ben gelene kadar sevdiğim bir şeyler yap Selçuk der bana giderken. Beni bekle Selçuk, tamam mı? Sana verdiğim ödevi güzel güzel yap der. Çünkü bu sadece bir ödev değil. Bu senin ödevin der bana. Canım öğretmenim. Ben de hemen yapmaya başlarım. Sonra ödevleriyle büyür insan der öğretmenim. Ödev çocukluktur der. Yani en güzel yanımızdır Selçuk. Bunu asla unutma der bana. Ödev hayaldir. Sayılar, formüller, şiirler hepsi yaşanmış ve yaşanacak birer hayaldir der. Ve insan hayalleri kadar var olabilir Selçuk der. Benim hayallerim de kimi zaman futbol oynamak, kimi zaman mavi bir bisikletle gezmek, kimi zaman sadece koşmak olur. Böyle hayal mi olur demeyin. Sadece öylesine koşmak isterim bazen. Ödev hayaldir de öğretmen nedir peki? Kimdir? Öğretmen eksik parçaları tamamlayandır. Öğretmen en güzel şarkıdır. Gözünün yaşını sen hissetmeden silebilendir.
Sırtındaki tere en çok üzülendir öğretmen. Canım benimdir yani. Ve o güzel ödevleri yaptırandır öğretmen. Öğretmen bir geleceğin teminatıdır.
Öğretmen adalettir.
Öğretmen medeniyettir.
Öğretmen bir ülkenin büyüyen ekonomisidir.
Öğretmen bir ülkenin cesaretidir.
Öğretmen hayattır.
Öğretmen terinin son damlasına kadar mücadele etmektir.
1.
Öğretmen.
Her şeydir.